Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlerle İkizler Burcu kadınlarını Kasım ayında hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize neler olacak? Hangi konuda ışık tutacaklar? Neleri yapıp neleri yapmayacağınızı söyleyecekler. Tam on bir tane farklı destemiz var ve bundan e, yardım alacağız, destek alacağız. Bakalım evrenden, sistemden en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum ve haydi gelin on bir tane desteği ben şimdi karıştırıp e, buraya e, koymaya başlayacağım. Bakalım neler, hangi kartlar gelecek? Ben de çok merak ediyorum gerçekten de. Desteler sayıları gittikçe <laughs> artıyor. Yani tek desteğiyle başladığım durumlar artık on bir taneye gitti. Bakalım on iki tane olacak mı? Ben de onu çok merak ediyorum. Aslında çok güzel kartlar var ama e, kolektif açılıma uygun kartlar olmuyor bazen. O yüzden tercih etmiyorum. Yani çok iyi araştırmaya çalışıyorum. Kolektif e, şeye uygun olması için elimizden geleni yapıyorum. Sevgili arkadaşlar, en doğru bilgileri almaya niyet ediyoruz çünkü. Saçma sapan <laughs> kartları alıp da <laughs> ya da aynı kartları, aynı e, dizilimli kartları alıp da hani şey yapmamız doğru olmaz. İçeriği farklı olmalı. on ikinci deste aslında Katina destesi de olabilir. Yani o konuda e, düşünmüyor değilim. Onu da dahil edebiliriz Aralık ayı yorumuna. Ve böylelikle de tam on iki burca sanki on iki tane deste olmuş olabilir. Emin değilim. Bakalım neye karar vereceğiz. Ben ve kartlarımla birlikte bakalım hangi kendilerine e, desteği arkadaş olarak <laughs> alacaklar. Beraber birlikte bir karar vereceğiz bakalım. Enerji uyumları söz konusu çünkü biliyorsunuz. Gelmedi bir türlü. <laughs> Tamam. Şu ters şey yapayım. Şu kart neymiş çok merak ettim. Buluşmaymış. Ama bunu almayacağım. Sadece merak ettiğim için bakmıştım.
Peki, hadi bakalım açmaya başlayalım. Meleklerin Bilgeliği Tarot ne söylemiş? Kılıç altılısıyla birlikte geldi. Yani nedir kılıç altılısı sevgili arkadaşlar? Zorlu zamanların sonu, işler düzeliyor, rahatlama, huzura kavuşmanın yolunu bulmak, depresyonun veya bir hastalığın son bulması, seyahat veyahut da yer değiştirme olarak bize verdi. Şu çok güzel bir kart yapmışlar. Onu göstermek istedim size. Şimdi kartları açasım geldi. Hmm. Peki. Rumi ne söylemiş? Kılıçların ikilisini verdi. Hmm. Peki. Zihin çalışıyor yine bu ayda. Sürpriz dedi. Oracle kartımız. Sürprizin yanına ne vermiş bakalım? Geçmişi bırakmak. Kesinlikle ve kesinlikle artık geçmişi bırakmanız gerekiyor. Diadem geldi. Bakın renge bakın ne kadar güzel. Fedakarlık, yoğun sevgi, sürekli verici olmak, iyimser yaklaşımlar, verilen emeğe karşılık bulamadığında hayal kırıklığı ile bunu saplantı haline getirmek dedi. Peki. Aa, elmasın ruhu geldi. En güzel kartlardan bir tanesidir. Elmas sana içindeki derinliklerde yaratan cevheri hatırlatıyor. Elmas gibi göz alıcı ve değerlisin. Aynı zamanda maddi konularda değişim ve yükseliş söz konusu dedi. Çok güzel. Bence bir evlenme teklifi bile olabilir eğer bekarsanız. Veyahut da ilişkide daha üst bir konuma gelmek. Sıkı çalışma dedi. Başak Burcu ile birlikte geldi. Peki. Önceden şu kartları bir açasım geldi. Nedense orada bir rahatsızlık hissettim ki zaten biraz bir olumsuz başladık bakalım. Peki. Kılıç kılıç. Hmm. Yolculuk. Kılıç altılısı, yolculuk, ay tanrıçası, sabır. Evet, kesinlikle bu ay Kasım ayında sabır çalıştırmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bayağı zorlanacaksınız. Hukuki açıdan olabilir. Sevgilinizle alakalı olabilir. Eşinizle alakalı olabilir. Enerji çalınıyor sizden. Bunun haberini alacaksınız. Aslında burada sürpriz kartı çıktı ama bu kartın olumsuz bir anlamı vardır. Çünkü benim baktığım e, seanslarda hiç iyi çıkmıyor. Yani kötü sürpriz kartıdır bu. Böyle söylemek istemiyorum biliyorsunuz ama e, bir aylık bir döngüye bakacağız. Önceden videoya denk geldiğiniz için bilgilenmiş olacaksınız. Her şeye karşı hazırlıklı olacaksınız ve burada bunun açığa çıkmış olması zaten etkisini baya baya hafifletiyor. Çünkü siz artık bilinçlenmiş olacaksınız. Önünüze ne gelecek onu bileceksiniz ve nasıl davranmanız gerektiğini de önceden hazırlanmış olacaksınız. Amacım zaten benim bu. Bir ay öncesinden size bunu gösterip bir ay sonrasında hazırlanabilmeniz. Eğer ki olumsuz çıkıyor, olumlu çıkıyor.
Duruma göre kendinizi, yani gardınızı almanızı istiyorum açıkçası. O yüzden e, bazı yorumcular yazmış, Instagram'dan da yazıyorlar. Hani niye önceden şey yapıyorsunuz? Peki ben ayın sonunda, ayın otuzunda e, burç yorumu yaparsam ne olur? Koskoca ay zaten bitmiş sevgili arkadaşlar. Veya da ayın on beşinde yapmış olsam ne olur? Ayın yarısı gitmiş zaten. O yüzden ay gelmeden yapıyorum ki iyice bir e, bilgi sahibi olun. Hayatınızı ona göre düzenleyin. Şekil alsın. Bir disiplin gelsin. <laughs> Her şekilde e, bir e, rehbere ihtiyacımız oluyor. Gerçekten de. Yani ne kadar etrafınız kalabalık da olsa bir yerlerden bir tane daha ayrıca bir rehberin olması hayatınızı kolaylaştırır. Zaten çok zor bir zamandan geçiyoruz gerçekten de. Neyse, şimdi falımıza geri dönelim. Daha doğrusu açılımımıza geri dönelim. Ee, bir engeliniz olacak Kasım ayında. Hukuki engel olarak görüyorum ben bunu her nedense. Öyle bir e, durum söz konusu burada. Ama bunun hemen akabinde yanında her ne kadar da savrulduğunuzu düşünseniz de artık nasıl yapacağınızı bilemeseniz de sihirbaz kartı geldi. Ee, çok yoğun sevgi duyduğunuz, fedakarlık yaptığınız bir durum söz konusu. Ama kıymetiniz biliniyor, bilinmiyor değil. Fakat yeterli değil size. Tabii ki de yeterli gelmez. Çünkü burada e, bir kayaya toslamak var sevgili arkadaşlar. Tabiri caizse Kasım ayında sizleri biraz böyle bir değişik durumlar bekliyor. Sanki bir kısmınız iş konusunda, özellikle de iş, para, kariyer, eğitim konularında bunu yaşayacaksınız gibi geliyor. Yani aslında çoğunluğunuz diyebilirim. E, aşıklar aşığa düşmüş. Burada teke düşmüşsünüz. Partneriniz gidecek olabilir. Eşiniz sizi terk edecek olabilir. Bütün bunlara, e, bunların ihtimali var. Olacak demiyorum. Elbette ki e, geleceği sadece Allah bilir. Ama ihtimaller bu yöne doğru gidiyor. Biraz olumsuza gidiyor yani. Peki şimdi bunu soracağız bakalım. Neden böyle oluyorsun? Ve buradaki konu nedir? Buradaki konu, bakın yine ikilemi verdi. Siz çok ikilemdesiniz. Kasım ayında çok büyük ikilemde olacaksınız. Denge, tılsım şövalyesi, bir atılım yap, bir aranızda birisiyle bir dengeniz bozulmuş. Bu sizin eşiniz mi peki? Evet, bakın mutlu aileyi verdi. Mutlu aile tehlikeye giriyor sevgili arkadaşlar. Tehlikeye girmesinin sebebi ne? Siz görün ilk önce. Hmm. Ee, partneriniz veyahut da eşiniz başka birine ilgi duymuş olabilir sevgili arkadaşlar. O yüzden e, ilgi başka tarafa kaymış olabilir. Ya da size birisi bir teklif etmiş olabilir. Evli olduğunuz halde birisi tarafından beğeniliyor olabilirsiniz. Aklınız karışmış olabilir. Eşiniz bunu öğrenmiş olabilir, öğrenmemiş olabilir ama eşinizin gideceği görünüyor her nedense. Burada bir baba figürü var çünkü.
Pekala, o zaman sorularımıza geçelim. Bir işi olmayan sevgili İkizler Burcu kadınına bakın ne kadar güzel İkizler Burcu kartımız geldi. Bir ortaklık düşünüyorsunuz Kasım ayında. Bunu yapabilirsiniz. Böyle bir ihtimal var. Güzel olacak. Hatta hatta düşünüyorsanız bence Haziran ayında burcunuzun olduğu zamanda yapın. Çok daha güzel sonuç alabilirsiniz bu. Birazcık daha düşünün. Birazcık daha e, birikim yapın. E, bilgi sahibi olun bu işle alakalı. Bir işi olanlar için ise o çok güzel bakın. İmparatoriçe gibi oturmuşsunuz artık. Hiçbir şeye gerek yok. En tepedesiniz. Gayet güzel. Bir ilişkisi olmayanlar için ise yine emekleriniz var. Emeklerinizin karşılığını bekliyorsunuz. Demek ki bir şeyler olmuş. Ondan sonra teke düşmüşsünüz. Bakın burada emek karşılığını bekliyorsunuz. Alabilecek misiniz aşk? Evet bakın. Çok güzel zafer kartı geldi. Peki ilişkisi olanlar için ise daradadım, bir anne figürü geldi buraya. Neden? Dikkat ediyorsanız çoğu zaman bu ilişkilere bir anne figürü bir dalıyor böyle. Bir anne figürü, bir abla, bir kız kardeş, işte böyle bir aileden bir kadının dalması. Neden böyle oluyor ben anlamıyorum. Yani son zamanlarda bu çok sık gelmeye başladı. Özel açılımlarda, seanslarda bile bu anne figürü veyahut da aileden bir kadının e, baskısı görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki. Ee, yaşça büyük bir e, olabilirsiniz kendisinden, bu kişiden. İlişkinizin olduğu kişiden yaşça büyükseniz size evlenme görünüyor. Yani kim ne derse desin. Taşınacaksınız, gideceksiniz ya bir ev alacaksınız. Böyle bir durum söz konusu. Çok ciddileşiyor işler Kasım ayında, ben size söyleyeyim. İkizler Burcu kadını. <laughs> Evli olan İkizler Burcu kadını için ise bir bebek haberi olabilir sevgili arkadaşlar. Evet. E, <laughs> çok güzel. E, böyle bir balık, akrep, yengeç mi olacak acaba çocuğunuz diyeceğim. Ya da böyle duygusal, böyle çok sizin çok seveceğiniz bir çocuk olacak. Bir erkek, bir eril enerji veriyor burada. Ama tabii saraylı kartların cinsiyeti olmaz. Yine de kupa kralı olarak geldi. Bir bebek haberi alabilirsiniz. Yani bir bebeğinizin olacağını e, haberini alacak olabilirsiniz. Belki Yengeç burcunda doğacak olabilir. Çünkü yani Kasım ayında olsa, değil mi? Hani sanki bir yengeci Temmuz'a geliyor gibi sanki. Bana öyle gibi geldi, bilmiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz. Evliliğiniz çok güzel gidecek. Pekala. E, platonik olarak birisini seviyorsanız eğer o platonikten size bir şeyler olacak mı? Aranızda bir şeyler olur mu? Hmm. Platonikten vazgeçiyorsunuz, gidiyorsunuz.
Evet, dolunay zamanı bir bırakma enerjisi olacak sizde. Peki, hakkınızda hayırlısı olsun. Ex partnerinizi istiyor musunuz? Bakalım o gelecek mi? Oo, tamamlanmaya geliyor. O, o, o ama sizi çok üzmüş. Oo, çok üzmüş. O kadar düşünmüşsünüz ki artık migreniniz, başınız ağrıyor, omuzlarınız, sırtınız ağrıyor, gece uyanıyorsunuz. Yani evet, iletişim kartı geldi, bakın arayacak. sekiz Kasım'dan itibaren saat sekizde bile olabilir. Bekleyin, arayacak sizi. Konuşacaksınız. Peki ne konuşacaksınız bakalım? Hmm, yaptıklarını konuşacaksınız. <laughs> Çok e, size karşı ah ah kılıç edilisi yapmış size. Oo. Eski defterleri hepsini bir dökeceksiniz. Bildiğiniz, bilmediğiniz bütün şeytanlıkları ortaya çıkacak. Acaba kendisi Oğlak Burcu muydu diye soruyorum. Olabilir çünkü buraya, burada onu da veriyor. Bütün şeytanlıklar ortaya çıkacak. Ne karar vereceksiniz? Bayağı bir düşünecekmişsiniz. Peki bu düşüncenin sonunda ex partnerinize ne cevap vereceksiniz? Eh hadi bari diyecek olabilirsiniz. Masumiyet kazanacak. Evet. Biraz ego da yapabilirsiniz bu arada. Ama var ya, eğer ki bir evlenme durumunuz olursa da acayip zengin bir evlilik yapacaksınız. Bence size söyleyeyim bunu. Yani eğer ki evlenme teklif ediyorsa kabul edebilirsiniz. Pişmanlık, yani özür dilerse, gerçekten de pişmanlığını dile getirirse kabul edin, çünkü zengin bir evlilik <laughs> durumunuz söz konusu olabilir. Bunu kaçırmayın derim. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, hepinizi kocaman öpüyorum. Aralık ayında görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.